Biz burada Sayın Cevdet İnci'nin bir hayalinin içini dolduruyoruz aslında, biliyor musunuz? Bir kişinin hayali bakın nereye geldi ve inanın bana o bundan çok daha fazlasını hayal etmişti. Oraya da gidecek.
Mevcut değerlerimizi yitirmeden, yenilikçi bir yaklaşımla birlikte çalışarak müşteri memnuniyetini en üst düzeye çıkarmayı hedefliyoruz.
Bizi biz yapan, bugünlere getiren değerlerimizle, inanılmaz adaptasyon ve fırsatları görme kabiliyetimizle, Ar-Ge'miz, teknolojimiz, satış ağımız, lojistik ve bilgi teknolojilerindeki altyapımız ve en önemlisi çok değerli dinamik insan gücümüz ile gelecek bizim diyoruz.
Bir ülkenin ekonomik anlamda büyüklüğü ve kişi başına düşen milli gelirinin artışı ile kişi başına düşen motorlu taşıt adedi arasında güçlü bir doğrudan ilişki söz konusudur.
Bayi teşkilatının çok önemli olduğunun bilincinde olan İncitaş, yeni ürünler, yeni iş kolları yaratarak ve bünyesine çok güçlü ortaklar, yeni markalar katarak 2012 yılı ve sonrasında da büyümeye devam edecektir.
Sabahki sunumlarda dinlediğiniz gibi bizler için sürdürülebilirlik son derece önemli. İşte Avrupa ekonomisinde de gelinen seviyenin sürdürülebilmesi için aslında sürekli olarak daha fazla çalışmaya devam etmenizin, sürekli kendinizi geliştirmeye, değiştirmeye devam etmenizin ne kadar önemli olduğu görülüyor.